Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere İzmir'de öğrenci olmayı elimden geldiğince anlatacağım. Kendi tecrübelerimden, deneyimlerimden bahsedeceğim. İzmir'i genel olarak yorumlayacağım sizlere. Tabii 9 Eylül Üniversitesi bazlı yapacağım bunu. Şimdi öncelikle 9 Eylül Üniversitesi'nde okuyacaksanız yani çok yüksek bir ihtimalle Buca'da yaşayacaksınız arkadaşlar. Çünkü yani sağlık bölümleri hariç hemen hemen bütün bölümler Buca'da, Tınaztepe'de yer alıyor. Bunu bazı arkadaşlarımız araştırmadan gelen insanlar olabiliyor. Araştırmadan İzmir 9 Eylül Üniversitesi'ni tercih edip sonradan hayal kırıklığı yaşayan arkadaşlarımız olabiliyor doğal olarak. Çünkü bu hani herkesin İzmir olarak bildiği Kordon Konak tarafına biraz yani bir 45 dakika bir saat otobüsle mesafe olan bir yer Buca. Bunun dışında şimdi 9 Eylül Üniversitesi'nin dediğimiz Tınaztepe kampüsü genel olarak tüm çoğu bölümün olduğu yerler. Bir de ekstradan Buca'da Eğitim Fakültesi'nin ayrı bir kampüsü var. İktisadi İdare Bilimler ve işte hazırlık okuduğunuz yabancı dil yüksekokulu'nun olduğu ayrı bir kampüs var ama bunlar birbirlerine çok yakın. Yani 10-15 dakika birbirlerine mesafe aralarında var yürümeyle. O yüzden ana kampüs ama Tınaztepe yerleşkesi, Tınaztepe kampüsü oluyor. Şimdi Tınaztepe'de bunun dışında bir de Narlıdere'de eğer sağlıkla ilgili bir bölüm okuyacaksanız Narlıdere'de 9 Eylül'ün fakülteleri. Narlıdere'de ama kalır mısınız? Narlıdere'de kalanlar da oluyor ama benim tanıdığım mesela Buca'dan Narlıdere'ye git gel yapan arkadaşlar da oluyor. Çünkü Buca'daki kalacak ev fiyatları, yurt olanakları Narlıdere'ye göre daha iyi durumda. Bu sebeple de kalacak yerden başlayalım. Şimdi arkadaşlar kalacak yer olarak hiçbir Buca'da sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum öğrenci olarak. Ben hiç rastlamadım. Çünkü hem yurt olarak hem de ev olarak gerçekten Buca bence öğrenci için bayağı iyi bir durumda. Özellikle bir büyük şehir olarak baktığımız zaman. Yurt olanağına gelirsek şimdi yani bin bir çeşit yurt var diyebilirim arkadaşlar. Olay şu, geliyorsunuz. Siz bütün yurtları gezip aslında hangisini beğeniyorsanız hani fiyat performans olarak onu seçiyorsunuz diyebilirim. Yurt konusunda hiçbir sıkıntı yok. Hem erkek hem kız yurdu özel yurt olarak bir sürü yurt var. KYK yurdu olarak kız yurdunu sadece hani kız yurdu iyi durumda diyebilirim. Çünkü kız yurtları hem yeni yurtlar hem okulun neredeyse dibinde olan yurtlar. Birkaç tane var KYK kız yurdu. Erkek yurdu ben görmedim. KYK erkek yurdu okulun civarında görmedim. Ama bildiğim kadarıyla bir tane Buca'da var KYK erkek yurdu. Hiç kalan arkadaşım da olmadı. Bilmiyorum, o konuda pek bir bilgim yok.
Bunun dışında evlere gelecek olursak ev fiyatları bence bir büyük şehre göre gayet makul seviyelerde, eşyalı ev fiyatları. 1 artı 1, 2 artı 1 eşyalı bir sürü ev var diyebiliriz. Ve 900 liradan başlıyor bu ev fiyatları. 2000 liraya kadar, lüksüne göre 2000 liraya kadar devam ediyor. Yani 900'den 2000 lira arası fiyat değişiyor. Tabii bu yaz hani okullar açılacağı zaman artar mı orasını bilemiyorum. Bunun dışında şimdi 9 Eylül Tınaztepe kampüsünden biraz bahsedelim. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik aslında az çok. Demiştik işte yokuştu vardı falan. Şimdi arkadaşlar Tınaztepe kampüsü dediğiniz yer hani sosyal olarak çok böyle bana sorarsanız vakit geçireceğiniz ve işte orada arkadaşlarınızla takılacağınız bir yer mi? Bence değil. Çünkü yani Tınaztepe yerleşkesinde bana göre bir tane böyle hani arkadaşlarınızla takılıp eğlenebileceğiniz yer var. O da City Park diye geçiyor. Bundan da daha önce bahsetmiştik. City Park'ta işte restoranlar var. Bir iki kafe var. İşte kahvenizi içebilirsiniz. Belki yani bir tavla okey oynayabilirsiniz. Bunun dışında yani çok geniş de bir alan değil orası açıkça söylemek gerekirse. Hani bu herkesin üniversiteye geçmeden önce kafasında bir resim vardır. Hayali bir resim. Öğrenciler işte çimlerde oturuyor, bir sürü öğrenci. Öyle bir resim. Orası Tınaztepe'den ziyade bizim Buca'daki Hasan Ağa Parkı olarak geçiyor diyebilirim. Çünkü Hasan Ağa Parkı dediğimiz yer geniş, bayağı geniş bir alan. Kampüse zaten yaklaşık bir 10 dakika, 15 dakika yürüme mesafesinde. Genellikle bütün öğrenciler orada diyebiliriz. Şimdi Buca'yı tanımlamak gerekirse arkadaşlar, Buca'nın Tınaztepe bölgesine büyük geniş bir öğrenci mahallesi olarak düşünebilirsiniz. Çünkü yani nüfusun bayağı büyük bir çoğunluğu öğrenciden oluşuyor. Bu Hasan Ağa Bahçesi de aslında oranın hani kalbi gibi bir yer yani o bölgenin. Çünkü bütün hani orada isterseniz basketbol oynayabilirsiniz, işte voleybol oynayabilirsiniz, tenis oynayabilirsiniz. Bunların sahaları var. Paten ve kaykay kayabilirsiniz. İşte bisiklet yolu var parkın içinde, bisiklet sürebilirsiniz. Hem sportif aktivite olarak hem de hem çimenlik bir alan hem ağaçlık bir alan. Yani öğrenci işte içeceğinizi alıp arkadaşlarınızla oturup muhabbet sohbet edebileceğiniz alan Buca'da. Buca için konuşuyorum. Orası tabii genellikle yani Kordon'a da inebilirsiniz otobüslerle. Orada genellikle öğrenciler orada takılıyor diyebiliriz. <clears throat> Bunun dışında yani İzmir'in avantajları nelerdir diye soracak olursanız, şimdi ben İzmir'i seçmemdeki en büyük nedenlerden birisi üniversitede bu yaşlarda hani gezmek istememdi. Çünkü bir daha gelmeyecek bu yaşlar. Şimdi gezecek olarak dışarıdan gelen birisi için İzmir bence gerçekten çok güzel bir şehir diyebilirim. Çünkü gezecek gerçekten çok fazla yeriniz var.
Görecek çok fazla yer var. Farklı açılardan baktığınızda hem deniz turizmi olarak hem işte tarihsel yerler görmek istiyorsanız da gezecek yerler var. <clears throat> Mesela şöyle, eğer denizle ilgili, zaten İzmir sıcak bir yer bildiğiniz gibi. Denizle ilgili gezecekseniz işte bu insanların yazın tatile gittiği Çeşme, Alaçatı, Urla, Foça, Karaburun vesaire bütün yani bu denizi güzel hava yerlere, yazlık yerlere ulaşım gayet kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Böyle bir avantajınız var. Yani arkadaşlarınızla işte aklınıza estiğinde hafta sonu çıkıp işte bir Çeşme'ye gidebiliyorsunuz, bir Foça'ya gidebiliyorsunuz. Bu gerçekten bence büyük bir avantaj. Çünkü zaten İzmir'in yani Mayıs'tan başlıyor diyebiliriz hani deniz sezonu. Mayıs'tan başlar, işte Ekim'e kadar devam eden bir sezon var. Bu gerçekten büyük bir avantaj. Tarihsel olarak işte Efes Antik Kenti var. Efes Antik Kenti'ne gidip gezebilirsiniz. Arkadaşlarınızla Şirince Köyü'ne gidebilirsiniz. Yani Konak'taki işte Agora'yı görebilirsiniz. Böyle bu şekilde gerçekten gezme açısından, görme açısından, hani eğlenme açısından bence çok avantajlı bir şehir olduğunu söyleyebilirim İzmir'in. Dezavantajı var mıdır derseniz bence çok fazla dezavantajı yok ama hani şimdi büyük şehir olmasından kaynaklı tabii ki mesela Buca'dan çıktınız, ben Konak'a, Karşıyaka'ya gideceğim dediniz. Yani belli bir 45 dakika, bir saat yol gidiyorsunuz otobüste. Çünkü hani bu büyük şehir olmasından kaynaklı bazen trafik olabiliyor vesaire. Bu bir saate falan çıkabiliyor. Ama buna belli bir süre sonra alışıyorsunuz. Yani ben de en azından öyle oldu. Belli bir süre sonra artık o 45 dakika, bir saat yol çok fazla gelmiyor size. Bu tabii büyük şehir, yani İstanbul'a da gitseniz bu sıkıntıyı yaşayabilirsiniz. Ankara'ya da gitseniz bunu yaşayabilirsiniz. Bu çok da abartılacak, böyle dezavantaj olarak sunulacak bir şey mi? Bence değil. Bunun dışında bir dezavantajı var mı derseniz bence yok. Hani sıcaklık, belki sıcak sevmeyen arkadaşlar olabilir. Çünkü benim öyle tanıdıklarım da vardı sıcağından biraz bunalan. Hani bir tek o sıkıntı olabilir. Onu da zaten biliyorsunuzdur. Ve burada da tabii tavsiye edeyim. Eğer eve çıkacak arkadaşlar varsa klimalı eve çıkmasını tavsiye ederim. Çünkü sıcak, bayağı sıcak oluyor yazın, yani klimasız durulacağını pek sanmıyorum. Bunların dışında arkadaşlar bu yani İzmir'de okumanın ne gibi getirileri olabilir diyorsanız büyük şehir olmasından kaynaklı olarak şimdi iş hayatınızda da bu staj döneminde işte oradaki büyük şirketlere başvurabilirsiniz. Bölümünüz ne olursa olsun İzmir'deki şirketlere staj yapabilirsiniz ve bu size staj sonrası da iş imkanı olarak dönebilir yani bu sebeple. Ben bunun avantajı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani Bizler mesela farklı illerden gelen arkadaşlar da genellikle stajlarımızı İzmir'de yapıyoruz. Hani orada daha geniş bir yelpaze var iş açısından. Bunun da bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple İzmir'i ben düşünen arkadaşlara gerçekten yani öğrenci için şehir olarak, sadece şehir olarak düşündüğümüzde hani diğer bölüm olarak bakmadığın zaman ben bir numaraya koyuyorum açıkçası Türkiye'de İzmir'i. Bu sebeple gelecek arkadaşlara da İzmir'i önerebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kısaca böyle bir İzmir'de öğrencilikle ilgili bir bahsetmek istedim bu videoda da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.